Sayın bayanlar, baylar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Benim adım Mehmet Fikri Sayıner. SSK emeklisiyim. Yapılan zamlar yüzünden çok üzgünüm. Çünkü bu zamlar hiç kimse geleceğe güvenle bakamaz, borçtan da kurtulamaz. Onun için bu zamların süratle geri çekilmesini istiyorum. Bu da yeterli değil. Bütün ürünlerin üretimden tüketiciye gelinceye kadar olan fiyat farklarında kar haddinin 20'yi geçen kısmının da sıfırlanması gerekmektedir. Bu da yeterli değil. Elektriğin kilovatı hiçbir zaman 10 kuruşu geçmeyecek diyen bir kanun çıkarılmalıdır. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.